Hemen gidip biraz uyuyayım. Of ya. Sıkıldım ben biraz. Sen lanetlenmeye başladım. Kartal Pro, alo. Alo Kartal Pro. Buraya gelebilir misin?
Tamam, geliyorum. Geldim.
Aa, dakika bir gol bir. Nasıl geldin ya buraya? Ee, ne yapalım? Gel oturalım, bir şeyler içelim. Ne yapalım?
Ee,
Gel bir şeyler içelim.
tamam.
Ne yapalım ya? Benim buzdolabı nerede? Yok, yok Kartal, bende buzdolabı yok. Gel biraz denizde yüzelim. Bak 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 ne yapıyorum? Ah. Ah, neden? Neden önüme gidiyor? Oğlum boğulacağım. Dur. Ne, ne yapıyorsun sen? Kartal Pro, sen iyi misin? Boğulacağım. Ya. Vallahi ben şu kenarlardan gideceğim de. Ha bak, buralardan güzel bir şey çıkabilir. Biraz kitap okuyayım.
Oh be.
Kitap okuyacağım. Oturacak yer var aslında ama. Şezlongda yatarak okumak istemiyorum.
Oh be. Ben, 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 ben biraz free admin oyunu oynayayım.
O free admin değil ki. Ya o şey ya. Parkur oyunu. Bir saat sonra.
Yes.
Bir saat sonra. Tamam ya, bir saat kitap okuyorum. Kartal Pro.
Efendim.
Gel. Ee, ne yapalım?
E, şey, şey yapalım mı?
Bence biz gel dışarı çıkalım.
Müzik, müzik çalalım mı bir, bir tek?
Tamam. Hadi bakalım. Fıtı dırı dı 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 dırı dı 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 dırı dı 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 dırı dı dın dırı dı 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 dırı dı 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 dırı dı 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 dın. Aha misafir geldi Lalisa diye. Dın dırı dın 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 dırırı dın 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 dırırı dın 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 dırırı dın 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 dırırı dın dırırı dın dın dın.
Dın dın. Kımır mısın?
Ha hu ha.
Dırı dın dın dın. Ya şarkıyı yanlış yaptın, ne yapıyorsun? Şarkı bu. Dırı dı dı dırı dın dırı dın dın dın. Tam müzik artık çalmayalım. Sen de <laughs> bayağı dans etmeye başlamışsın. Elvis Presley gibi. Hadi gel.
Oh be.
Ne oluyor ya burada? Herkes de evinde ha. Bir Red As Asal var. Lalisa abla. Asadal bir dakika. Ne oluyor ya?
Enderman abi gelmiş senin için.
Bir bakayım markete. Au, hayalet zırhı mı? Bunlar, bunlar da ne böyle?
Şimdi tuvalet zırhı al be.
Alamam. Şibiri tuvalet ne?
Hı.
Ne oluyor? Of ya.
Ay çok korkuyorum.
Alo Kartalspor, gelebilir misin yanıma? Ben korkmaya başladım.
Tamam geliyorum.
Ha gel lütfen. Korkmaya başladım. Dur çıkartmalarımı alayım ya, korku korku. Dijital hayvanat bahçesi diyor. Çok korkuyorum. <laughs> Of ya çok korkuyorum. Hadi.
Dur dur dur.
Hadi. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Açtım.
Alo.
Em, ge- geliyorum.
Çabuk gel. Korkmaya başladım. Dur daha fazla çıkartmalarımı. Of çok korkuyorum. Böyle dolapta canavar yok. Ya, çok korkuyorum. <laughs> Lütfen kimse beni yakalayamaz. Beni cesaretlendirmeye başladı da çabuk gel buraya, çok korkuyorum.
Tamam geleceğim.
Ya biraz hızlı olsana ya. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum ya.
Ya.
Oh şükür geldi.
Geldim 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 geldim.
What ya? Çok korkuyorum ya.
Ay. Ha- hayvanım korkuyor.
Baksana bak.
Hayvanım korkuyor.
Ne, senin hayvanın mı korkuyor? Aha, elimde böyle bir şey var.
Ye
Prrrr, şibiri top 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 yes yes. Şibiri W lip lip. Şibiri top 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 yes yes. Şibiri W lip lip. Şibiri top
tamam.
top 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 yes yes. Şibiri W lip lip. Şibiri top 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 yes yes. Şibiri W lip lip.
Sonunda.
Vuralım şunu hadi.
Out go go.
Top top top. Top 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 yes yes. Şibiri W lip lip. Şibiri. Şibiri W top yes yes. Şibiri W lip lip.
Si- Sifonunu çektim.
Ah, ne oluyor? Ne oluyor ya bana?
Sifonunu se sifonu şu an.
Ne oldu ya? Neden? Ne oldu?
Si sifonunu çektim.
Bunu bırakayım. Tamam da neden çektin? Tuvalete mi demiştim? Ne oldu? Bir dakika. Ben ne ne şarkı? Ben skibidi skibidi dop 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 mu söylüyordum?
Evet.
Ne? Yani skibidi tuvaletler buraya basmış. Yani bizim bir an önce hareketlenip bu canavarları öldürmemiz lazım. Çabuk ellerine kılıç, ellerimize kılıç alacağız. Hadi. Hadi sen de eline bir şey al. Senin elinde bir şey yok değil mi?
Sa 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 sadece bisiklet var.
Tamam, o zaman bisikletini al. Çabuk, dünyayı kurtarmamız lazım. Hadi. Üç deyince üç, iki, bir.
Em, em, bisikletimle onlara çarpacağım.
üç, iki, bir. Arkadaşlar umarım bir animasyonu beğenmişsiniz. Yine on aboneye geldiğim için sözümü tuttum. Daha fazla animasyon için abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.